Evet. Sedat kardeşim bak bu arazi senin için geldim. Şimdi bizim burası toplamda sınır tam şurada. Şimdi birazdan net göstereceğim. Bir dönüm 169 metrekare tapuda yazan. Hafif meyilli %5 bir meyil var. Şöyle göstereyim önce. Bakın sınır tam burada arkadaşım. Bak şurası. Şu dikili armut ağacının 1 metre berisinde. Yani kazık orada. Buradan aşağı dereye kadar uzanıyor. Bu yol 700 metre aşağıda Balıklı çayına gider. Burası da köy yoluna gider. Şurada bağ evlerini görüyorsun. Hemen ileriki o koyunların olduğu arazinin yan tarafı da ben aldım zamanında nasip oldu. Orada böyle bir çiftlik arası yapmayı düşünüyorum. Elektrik hemen şurada 150 metre uzaklıkta. Köy merkezine yürüyerek 5 dakika burası. Bu dereden dağdan gelen yaz kış temiz bir berrak bir su akar. Şurada bizim Zeynep ablamız oturuyor. Burası hemen köyün girişi. Evet, köyümüze gidiyoruz. Şu anda 2 dakika oldu geleli. Şu müstakil evimizi de yine İstanbul'dan bir arkadaşımıza sattık. Oturuyor arkadaş. Evimiz burası. Burası da kahveler cami meydanı. Şurası da marketimiz. Şurası da bendenize ait evimiz inşallah.